Hepinize merhaba arkadaşlar. Jokerleme kanalında tekrardan buradayız. Bugün sizlerle bayramınızı kutlayacağız. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Yusuf var. Yusuf e, kanalın linkini aşağıda vereceğim zaten. Kanalın adı nasıl yani arkadaşlar? Yusuf pek konuşmuyor acaba neden arkadaşlar? Bir konuşsana Yusuf. Evet.
Hepinizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinizin bayramı kutlu olsun. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Evet arkadaşlar. E, evet. Neyse arkadaşlar. E, ne diyeceğimi unuttum ya. Ha, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Bugün size bir şey açıklayacağım. Artık videolarda Geyik Kardeş de gelecek.
Dı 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 dı.
Görmek istiyorsanız lütfen beş saniye bekleyiniz.
Değil mi?
bir, iki, üç, dört, beş. Geyik Kardeş.
Merhaba arkadaşlar, ben Geyik Kardeş ve de sizinle artık videolarda olacağım abla. Nasılsınız çak baba? Vaa, çok mutluyum.
Çakıyoruz.
Ya, usta. <laughs> Abi çok mutluyum.
Evet arkadaşlar, bu geyik biraz saçma.
Usta.
Evet. Oğlum artistlik yapma.
Tamam abi küstüm.
<laughs>
O kafam vurdu.
Köşene girsene çocuğum.
Ha tamam.
<laughs>
Girdim abi.
Oluşturma yeter. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı.
Artık videolarda ben de varım.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. G G kardeş de bazen bize fikir verebilir arkadaşlar. Ve hepinizi seviyorum. Bay bay.
Bay bay.